Şehrin babasıyım zaten.
Ne yaparım vallahi? Hepsini yerim. Şu adamlara bir kuruş para vermem. E çünkü hepsi kötü gün dostu.
Ama hiç çıkmasın ya.
Neden?
Çıkmaz çünkü. Huzurlu yaşamak istersin. Başka ne isteyebilirsin ki?
Yatırım yapardım. Ev alırdım. E, araç alırdım. Arsa alırdım.
Evet.
İyi şeyler kullanırım yani yatırımı.
Önce tatile giderdik ama.
Evet.
Büyük bir tatile. Şanslı olduğumuzu düşünmüyorum.
Düşünmüyoruz.
Bir çıksın da sonra düşünürüz.
Ne yapardım? Bütün dünyayı gezerdim. İhtiyacı olana verirdim.
Çok şanslı değilim.
Evrene güzel gönderelim de güzel çıksın.
Diyor ya, ben dağıtmam herhalde, bilmiyorum.
Japonya'ya giderim.
Neden Japonya?
Japonya'yı çok görmek istiyorum. Ha.
Bol şanslar inşallah.
Valla ben Avrupa'da yaşadım uzun yıllar. Gençliğim orada geçti. Çok Japonya'yı çok görmek istiyorum.
Köye ev yaptırırız. Yani
Yani herhalde aynı.
Evliyiz, o da mecbur aynı eve gelecek. Sağ olun.
Fakirler dağıtırın.
Yetimhane gibi bir yer kuracağım. Çocuklara bakacağım böyle, bakımsız çocuklara.
Çıkmayacağına göre evet.
Hayal.
Hayal. E hayal. E çıkarsa bakacağız o zaman.
Zannetmiyorum çıkacağını. Bakalım. Yarısını dağıtırız. Yarısını da kendi şeyimize.
Herkese tatil yaparız. Kesinlikle. Ve sadece çocukları sevindirir, mutlu ederiz. Başka hiç kimse değil. Sadece çocuklar, bütün dünyadaki çocuklar.
Bana çıkarsa Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağım.
Yatırım yaparım.
Yeni bir karı daha alırdım.
Yalan mı söyleyeyim, doğru mu söyleyeyim? Vallahi hepsini kedi köpeklere harcardım. İnsanlara bir şey vermezdim. Hayalim o aslında. Barınak açmak, kedi köpeği beslemek. Ben hayvanları seviyorum ya.
Önce hayalimde Mercedes var, onu alırım. Başka hiçbir şey almam. Karıya veririm, karı harcasın harcasın dursun.
Bilmiyorum ki, çıkmayacağına göre bir şey yapamayacağım demek ki. Hiçbir hayal kurmadım inan ki. İnan ki kurmadım ama çıkacağını sanmıyorum. Her sene alıyorum, bir şey çıkmıyor.
Valla çıkmayacağına göre hiçbir şey konuşmuyorum. Ben yıllardır alıyorum, çıkmıyor.
O dünya turuna çıkardım. <laughs> Evim var, yerim var, yurdum var. Gezerdim. Ama sağlam değilim. Ne yapacağız?
Ne yapardım? Burada yol üzerinde birçok S M A hastalığı çocuklar vardı. İlk yardım yapacağım onlar olurdu herhalde.
Vallahi biz demin onu konuşuyorduk. Ee, Filistin'deki çocuklara biz yardım götürmek istiyoruz. Yani bizim kafamızda o var yani. Götürüp oraya yani gerekli çocuklar için, yani özellikle çocuklar için yardım yapmayı düşünüyoruz. Şimdi onu konuşuyorduk.